Batu nerede?
<laughs> Ne bileyim, lavaboya gitmiştir herhalde.
Gitse görürdün sen.
Yani belki de bizi yalnız bırakmak istemiştir. Artık vakti geldi.
Doğru diyorsun Metin. Hiç çalışmadık Metin ya. Hep lafa daldık, dur.
Yok ya.
Beyler, bir şey diyeceğim. Benim var ya bu stresten acayip midem kıyıldı ha.
Çok güzel turşu suyu var. <laughs> Var ya mideyi var ya. Nasıl tutuyor, tok tutuyor biliyor musun?
Ben alırım.
Tut hızlı.
Ne istiyorsun lan?
Yazık garibanın canı çekti herhalde.
Bir yudum bağırmayacağım.
Heh, al bakayım.
Yalnız bir şey diyeceğim var ya, bunun yanında bir meyhane pilavı olacaktı.
Allah'ın sevdiği kuluymuşsun. Yan taraftan çaldım. Al. Alın siz de. Al. Her şey canı çekmesin lan.
Oğlum siz ne konuşuyorsunuz lan? Zaten sesleri gelmiyor içeriden. Siz ne anlatıyorsunuz?
Ne?
Ya Metin, ben çok odaklanamıyorum da acaba sen giyinsen mi?
<laughs> Vücudum seni etkiledi değil mi?
Böyle kafamız dağıldı. Ben bir sana şort falan bir şey getireyim.
Tamam getir. Ne yapayım? Kadınlar.
Olmadı çünkü başka yere gitmesin.
Etkilendi ya.
Lan seni gebertirim oğlum.
Metin, ya bu evde kara delik mi var? Nereye gidiyor insanlar ya?
Bütün daireleri gezdim. Çıkışı da kilitledim. Doğruyu söyle Fatma. Hikmet burada mı?
Abla burada olsa niye sana söylemeyeyim ya? Ara istediğin yere bak.
Ha tamam. Aha. Burada ne var?
Annem turşu göndermiş. Turşular var orada.
Bence bunlar turşu değil.
Ya ben ama... Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Korktuğum başıma geldi ya.
Bir şey sorabilir miyim? Çok mantıklı bir soru sordu.
Doğruydu.
<laughs> Şöyle anlatayım efendim. Henüz küçük bir oluşumuz. Klostrofobi Yenme Derneği olarak biz dar alanlarda altı erkek bir araya gelip...
Oğlum! Bu konuşmanın sonu kötü bir yere gidiyor galiba.
Hikmet!
Cahide!
Abla yemin ederim burada olduğunu bilmiyordum. Hatta şu an benimkilerinde neden 6 tane erkek var hiçbir fikrim yok.
Beni zorla bunlar içeri tıktılar.
Ne diyorsun sanki ya? Beni de.
Atakan.
Evliya.
Ne işimiz var lan burada? Ne işimiz var? Oğlum beni aşağıya diktiniz ya, Fatma evde yokken Evliya içeri gelecekti, bakacaktı. Sonra hatta Atakan sen geldin, sonra gelenler oldu, sonra herkes kilere de kilere, kilere de kilere doldu ya.
Çok komik. Bir şey. Sen neye her şeyi anlatıyorsun lan?
Çok soru oldu, birinin cevaplaması lazımdı.
Benim canımı sıkma ha.
Bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Cahide.
He?
Küçücük bir soru.
Tabii ki sor.
Şimdi bu konunun bizle çok alakası yok gibi. Benim de onlarla işim olmaz. Acaba biz gitsek mi?
3'e kadar sayıyorum. Kaçtın kaçtın. 1, 2, 3. Dur, dur, dur. Kapıyı kırdın.
Bunu kişi yapar.
Kapıyı kırdın.
Ya Batu sen dedin ya bana. Sen dedin bana. Ya sen içeri gir kanka, dur ulan ben Fatma ile ikinizin arasını yapacağım dedin.
Oğlum sen hala benim sevgilime mi yürüyorsun lan?
Yürüyorum. Ne var?
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha? Ya.
Bir dakika.
Yapmayın ya.
Metin sen bana mı yürüyorsun?
Ya daha ne yapayım? Bornozlayım.
Ya bu ne ya? Birinden ayrılırız gizlice evimize girer. Biri sevgilimizden yeni ayrıldık diye durmadan yanaşmaya çalışır.
Fatma, Fatma ben sadece seni merak ettim ya.
Atakan, senin merak etme anlayışın buysa sen kimseyi merak etme.
Fatma, Fatma seni seviyorum.
Turşu kokuyorsun ya.
Dayanamadım turşuya, dayanamadım.
Atakan sevgi böyle bir şey değil ki.
Evet katılıyorum. Ayrıca mis gibi kokuyorum.
Ya sen de bir sus be. İstemiyorum, ikinizi de istemiyorum. Sahip olmayı değil, sevmeyi öğrendiğinizde de gelmeyin.
Çok olumlu gidiyordu aslında ya yani.
Ne yapalım, çıkalım mı şimdi?
Defolun gidin, evet. Bize zahmet olacak şimdi.
Sen de şu kilidi değiştir o zaman. Allah Allah ya.
Atakan anahtarımı geri verir misin?
Fatma lütfen yapma ya. Bak.
Oğlum ver ya, saçmalama ver. Bizde var, ver ya.
Kimde anahtarım varsa geri versin.
Abi bak hep korktuğum başıma geliyor ya. Al.
Bir de anahtarlık yaptırmışsın kendine.
Bana bakma, ben maymuncukla girdim.
Bu kim ya?
Ha Samet, Kiler diye bir mekanda tanıştık. Çok, çok acayip adam var ya. Kendisi hırsız ama...
Ya ama hırsız diyorsun ya.
Tamam oğlum lan, tamam.
Hırsız oldum.
Tamam ya. Hırsız deyince çok şey yapıyor ya. Kankam benim.
Bu kim ya? Yine kim olabilir ya? Babam gelmiş.
Sakın, sakın. Tut, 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 kilere, tut, kilere. Tut, tut, kilere, yürü.